Çocuklar, çocuklar koşun. Size gene bir hikayemiz var. Bundan böyle de hep olacak. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bir oğlan var bu masalda. Masalın kahramanı başı kel. Keloğlan. Keloğlan saf, temiz, içten ama tembel. İşte gene uyumuş dedik ya tembel diye. Bakın bu çamaşır yıkayan da anası. Kendi evinin çamaşırlarını yıkayıp asmak yetmiyormuş gibi komşularınkini de yıkıyor. Tabii parayla.
Ne var? Ne? Çalışacaksın. Çalışmayayım da aç mı kalayım? Çalışacaksın. Ekmeğini taştan çıkaracaksın. Çalışmak ayıp değil, ayıp değil.
Ekmeği taştan çıkarmak Türkiye'de bir atasözüdür. Çünkü iş yok, aş yok. Eğer bir yerde ekmek taştan çıkarılıyorsa bilin ki o yer Türkiye'dir. Gördünüz, anası anamız gibi, oğlu oğlumuz gibi. Buradaki kahramanlar da halktan, halkın temsili.
Suyu kaynattım ki bir çorba yapayım diye. Ama neyin çorbasını yapacağım? Yok ki bir şey.
Evet, bir şeyi yok. Yok ama kocaman bir yüreği var. Yoktan var eder. Şu Keloğlan'ın haline bakın. Bakın bakın. Üstte yok, başta yok.
Kalk lan kalk. Yollara düş. Masal bu, oturarak geçmez. Yaşayalım, öğüt verelim. Kalk, kaderimizi değiştir. Bu yoksulluğa bir son ver.
He, doğru diyorsun anne de ben ne yapacağımı, nereye başvuracağımı bilmiyorum ki.
Duyduğuma göre altın yumurtlayan bir tavuk varmış.
Ne diyorsun?
Kaf Dağı'nın ardındaymış. Lakin bir devin tavuğuymuş bu.
<laughs> Güldürme beni anne. Bu devirde dev olur mu ya? Niye olmasın ki? Masal bu. Masallarda olur.
Salak! Gerçek hayatta da bütün sokak başları devlerle kesilmemiş mi? Her şeyi silip süpüren bu devler yüzünden değil mi bizim ezilmemiz?
<laughs> Devler ne isterlerse o olur. Çünkü devler güçlerini kullanırlar. Ha, Amerika'da bir dev.
Devler seni ezmeden sen devleri yenmesini bileceksin.
Masallarda kolay.
Keloğlan düşmüş yollara ve Kaf Dağı'nı aşmış, deve ulaşmış.
Of amma yoruldum ha. Biraz oturayım da dinleneyim. Of. Lan deprem mi oluyor ne?
Vay, bu bir dev ya.
Aa, sen devin ayağının altında ne yapıyorsun? Şükret ki uyuyor. Uyanık olsaydı seni ayağının altında eziverirdi vallahi.
Ama ben Keloğlan'ın bu masalın kahramanıyım.
Sen öyle zannet. Kahraman olan hep onlardır.
Evet, sen ne iş yapıyorsun burada?
Ben devin aşçısıyım. Tepsidekiler de onun yemeği.
Bu kadarcık şeyle doyuyor musun?
Benim gibi 500 aşçı var burada. En az 1000 tane de tepsi.
Ya şu altın yumurtlayan tavuk nerede peki?
Ben çok bile konuştum. Bir uyanırsa mahvolurum vallahi.
Ama benim bir şekilde bu altın yumurtlayan tavuğu bulmam lazım. Benim ve ailemin kurtuluşu ona bağlı. Ya Saddam kimyasal silah mı attı? Niye gaz maskesi takıyorsun?
Dev gaz çıkardı. Bana bak, tavuğu bulmak istiyorsan bu masalı kim uydurduysa git ona sor.
Kim uydurduysa ona sor demiş. Tabii Keloğlan'ın böyle bir şansı yok. Çok affedersiniz, çok özür dilerim. Böyle bir terbiyesizlik yapmam. Telefonumu açık bırakmışım. Alo? Çok özür dilerim. Kim arıyor? Keloğlan mı? Nereden arıyorsun? Masaldan mı arıyorsun?
Alo. Bu masalı sen uydurduğuna göre tavuğu nasıl bulacağımı da bana sen söyle. Alo.
Teknoloji ne hale gelmiş. Sen kimin telefonundan arıyorsun ya?
Devin telefonundan arıyorum. O uyuyor. O uyanmadan bir yanıt almalıyım.
Az sonra tavuk yumurtlayacak. Saat 10'da. Yalnız bir sorun var. Acaba orada saat kaç? Bizim burayla sizin masal arasında bir saat farkı var mı acaba?
Canım ben ne bileyim ki? Ben çulsuzun biriyim. Saatim nereden olsun?
Ya oralarda bir yerde saat yok mu?
Ben şu anda devin sol avuç içindeyim. Gördüğüm kadarıyla devin sol kolunda saat yok. Ah! Ama sağ kolunda var. Bu dev salak.
Hemen bir bak, bana saati söyle. Yoksa yetişemezsin, tavuk yumurtlar. Sen de yetişip göremezsin.
Şu anda devin saatinin üzerindeyim. Burada saat 10'a 10 var.
Tamam, saat tam 10'da, tam 10'da tavuk yumurtlayacak. Yumurtlamadan önce bir ses çıkarır. Eğer sese kulağını verirsen ses seni tavuğa götürür.
Ana, ne büyük tavuk ya, gözlerime inanamıyorum. Şunun kıçının altından çekileyim. Başıma bir yumurtlarsa işin cılkı çıkar. Allah geliyor. Üf, amma büyük yumurta. Üstelik de altın. Bundan ne büyük sahanda yumurta yapılır. Bütün açlar doyar. Ama o kadar büyük sahanı nereden bulacaksın ki?
Ah, kaçın kaçın, dev uyandı.
Ayak altında dolaşmayın.
Efendimizin yemeğini getirin.
Ben hemen getiriyorum.
Uyandı uyandı.
Efendimiz ne emredersiniz?
Benim karnım aç. Yemek hazırladınız mı?
Hazırladık efendim. Size kahvaltı için 40 tane koyun kestik.
Peki yanında ne içeceğim?
1500 bardak da süt hazırlattık.
Bu saçsız adam da kim?
Keloğlanım ben. Sana bir çift lafım var. Dünyada bunca aç varken bu kadar yiyeceği tek başına tüketmeye utanmıyor musun?
Hüt! Ne diyor bu be? Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın? Ben devim. Hüt! Hüt!
Senin bu yediklerinle bütün ulus doyar arkadaş.
Sen ne yaptığının farkında değilsin. Kızdırdın onu.
Dev o kadar sinirlenmiş ki Keloğlan'a birden ağzını açmış ve ateş püskürmeye başlamış.
Ah, yangın söndürücü getirin.
İtfaiye çağırın.
Vay be, adam ağzından ateş püskürtüyor. Kendinden petrollü. Amerika bunu görmesin hemen demokrasi getirir.
Ne diyorsun lan? Ah gözüm! Ah! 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 Oo!
Vay be, bir devin de canı acıyabiliyormuş demek ki. Ne olmuş buna?
Gözüne bir şey kaçmış geçenlerde.
Korkuyoruz, yaklaşamıyoruz. Yardım da edemiyoruz.
Görüyor musunuz sevgili çocuklar? Demek ki yeri geliyor koskoca devlerin bile yardıma ihtiyacı olur.
Ben ona yardım edebilirim.
Ya saçmalama kel adam. Yani senin gibi küçücük bir insan koca deve nasıl yardım edecek?
Bazen küçük sandığımız şeyler büyük roller oynayabilirler. Yani biz üstümüzü açmasak adamlar gidip Irak'a vurabilirler mi?
Ne diyor bu ya?
Ne bileyim ben ya. Bana bak, ne diyorsun sen ya?
Ya sen anlamasan da olur, anlayan anladı. Hey dev, ben sana yardım edebilirim. İstersen sen bana elini uzat.
Gözündeki kirpiği bir türlü çıkaramayan, küçücük bir kıl yüzünden acı çeken bir koca adam. Keloğlan'ın yardım teklifi üzerine çaresiz bir çocuk gibi uzatmış elini.
Manyak mı bu herif ya? Ne işin var senin orada?
Kim bu herif ya?
Masal kahramanı mıymış neymiş?
Ulan bir balta hesap ol, bir kahraman ol da ne kahramanı olursan ol be.
Hadi eyvallah dev, bir şeye ihtiyacın olursa beni ararsın.
Ummadık taş baş yarar demiş Türk ataları. Kendini her güçlü sananın imdadına bazen bir güçsüz sanılan yetişir. Bir başka deyişle güç kendini güçlü hissedendedir.
İşte böyle anacığım, dev bir rahatladı görecektin. Gözünü böyle açtı, ondan sonra da kedi gibi uysallaştı.
Sen de fırsattan istifade altın yumurtayı yuvarlaya yuvarlaya getirdin. Sana inanacağımı mı sandın?
İstersen gel sana altın yumurtayı göstereyim.
Ha.
Varmışlar yumurtanın yanına. Keloğlan'ın anası şaşırmış kalmış, gerçekten de inanamamış. Ama gözleriyle görünce emin olmuş.
Amanın! Esahmış. Şimdi bu yumurta bizim mi? Yani sen bu yumurtayla bizim kaderimizi mi değiştirdin?
Bu yumurta yalnızca bizim değil anacığım, bütün ülkenin. Bu yumurtayı götürüp hükümetin önüne yuvarlayacağım. Alın bozdurun ve dış borçları ödeyin. İç borçları, mamaları, nemaları da ödeyin. 1950'deki gibi 1 dolar gene 1 lira olsun. Kimseye borcumuz kalmasın da taviz vermekten kurtulalım. Hadi bakalım çekin üstümüzden başınızdan elinizi diyelim.
<laughs> Ulan ne cin oğlan şu Keloğlan, bana masalı bağlayacak laf bırakmadı, iyi mi?
Ya işte böyle anacığım.
Keloğlan, bana kalırsa sen o yumurtayı hiçbir yere götüremeyeceksin. Çünkü yumurtanın esas sahibi geldi.
Eyvah yandık.
Korkma kadın. Senin bu Keloğlun artık benim arkadaşım. Benim cüssem kadar onun yüreği ve zekası var.
Sağ olasın devciğim, teveccüh ediyorsun. Gelmişken kal derdim ama seni yatıracak büyüklükte yatağım yok.
<laughs> Yumurta sana hediyem. İhtiyacın varsa yardıma geldim. Daha başka ne diyeyim?
Keloğlan bu teklifi duyar da durur mu?
Hadi gel öyleyse benimle, seni bir başka deve götüreceğim. Amerika, biliyorsun o da bir dev. Savaş başlatmak üzere olan bir dev. Gel akranına çat, çat ki şu savaşı başlatmasın, insanlar da ölmesin.
Masal işte, masal deyip de geçme. Biz de dileklerimize dile getirdik bu suretle.
Alo? Alo dev sen misin?
Evet, ne vardı?
Keloğlan'a versene telefonu.
Keloğlan dur biraz.
Aferin kel adam, iyi iş becerdin. Dileklerin gerçek olsun inşallah.
Belli mi olur baba? Belki gideceğimiz devin de bir tarafına bir şey kaçmıştır. Çıkarırız, rahatlar. O dev de bu dev gibi uysallaşır.
İşte böyle. Bilirsiniz masallar onlar ermiş muradına diye biter. Ama biz şöyle bitirelim. İnşallah onlar erer muradına. Çıkmaz savaşlar, insanlar ölmez, ölmez çocuklar uzun yaşar. Sevgili çocuklar, unutmayın haftaya size bir başka hikayemiz daha var.